Cumhurbaşkanı Erdoğan, ben ekonominin kitabını yazdım dedi. Siz bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Bence çok yanlış kitap yazmış. Yani ekonomi bu şekilde değil. Ekonomi düştü, dolar fırladı, euro gitti yani. Biz şahsen şehirler arası çalışıyoruz. Otobüsçülük yapıyoruz şehirler arası. Buradan e, Sivas'tan İstanbul, Sivas İstanbul sabit çalışıyoruz. Bir bilet iki yüz otuz lira. Yani ben ilk başladığım zaman seksen liraydı. yedi sene önce seksen liraydı. Şu an iki yüz otuz lira. Yani insanların buralarda İstanbul'da, Ankara'da, ne bileyim Bolu'da, Düzce'de işleri oluyor. Yani çok görüyoruz, gelemiyorlar. Adam hastane işi oluyor. Yani İç Anadolu'da şeyler biraz daha kısıtlı imkanlar buraya göre. Gelemiyorlar yani. Ekonomi nasıl düzgün, nasıl kitap yazılmış? Böyle bir kitap yazma bence daha yanlış kitap yazmış. Ekonomiyi mahvettiler yani. Böyle bir kitap yok. Tam tersini yazmış. Yanlış, çok çok aşırı yanlış kitap. Bence onu bir iyi düşünün Sayın Başkanım.
Peki Berat Albayrak'ın tekrar ekonomi bakanı olacağı konuşuluyor.
Kesinlikle öyle bir hata yapmasınlar. Yani bu sefer ülke yok olur yani. Ülke yok olur, mahvoluruz. Yani kendisinin sabah bugün bir açıklamasını izliyorum. İşte yok doların diyor fırlayacağını, on üç on dörde şey olacağını düşünüyoruz diyor. Öyle bir şey yok diyor. Hikaye diyor. Ta bunu çok önceden açıklamış. Allah razı olsun yani yaptılar. on dörde on beşe doğru gidiyoruz. Bakalım nereye kadar gideceğiz.
Aynen, ne olacak böyle peki?
Yani gençler şu anda çok sıkıntılı. Gençlerin cebinde para yok. Ben dün yoldan geldim, cebimde olan para. Daha geri gidebileceğim mi gidemeyeceğim belli değil. Yani ülke olarak gençlerin hiçbirinde olanak yok, imkan yok. Şuradan çıksan bir kafeye gitsen, bir çay içsen beş lira. Diyorlar ki yok porsiyonu azaltsın, yok şunu. Ne yapalım biz yani, yemeyeceğiz mi, içmeyeceğiz mi? Kendileri azaltsın biraz. Bize diyene kadar kendileri azaltsın. Biraz daha az. Az az, ufak ufak.
Isınmak istiyorsak da çok yakmamamız gerekiyor.
Aynen, ısınmak istemiyorsak mesela çok yakmayacağız. İşte ne bileyim elektriği fazla kullanmayacağız. Yani kendileri rahat rahat ısınsın da halk önemli değil ya. Zaten
Çözüm bu mudur yani? Az yakmak mıdır?
onlara göre öyle, bize göre tam tersi. Çözüm onlar biraz daha az gider yaparlarsa gerek kendileri gerek çolukları, çocukları, torunları, yani daha ondan sonra gelecek torunları biraz daha az kısaltırlarsa biz daha iyi geçiniriz. Çözüm bu yani. Başka bir çözüm yok. Az çalsınlar.
Peki Süleyman Soylu bir daha Erdoğan gibi bir yönetici gelmez dedi. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Onlar hikaye. Şimdi herkes kendini bulunmaz kumaş sanar. Yani benim gibi bir de genç Türkiye'de yok bana göre. Aileme göre benim gibi bir, yani düzgün birisi yok. Oysa dışarıdan bakıldığı zaman insanlara kim bilir nasıl gözüküyoruz. Yani onlar ya- yanlış seçim. Yani öyle bir lider daha gelmedi. Doğru, mahvetti bizi. Öyle bir lider gelmedi.
Peki siz hükümetin değişmesini istiyorsunuz anladığım kadarıyla.
Tabii ki, tabii ki.
Kim gelsin yönetime?
Daha iyileri gelsin ya. Mesela ben şu olsun bu olsun parti desteklemiyorum. Veya da yani illa Cumhuriyet Halk Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi veya da AK Parti olsun demiyorum. Daha iyisi yani bizim için daha iyisi kimse o gelsin. Gençler için, geleceğimiz için daha iyisi hangisi ise o gelsin. Yani gözümüzü açalım artık. Yeter yani çektiğimiz Ne diyeyim ya? İnsanlar yani şimdi Z kuşağı çıkarttılar. Ya işte yanlış düşünce, işte İstanbul Sözleşmesi şu falan yanlış. Yani insanlar bir şeyden tutturmuşlar belli bir hedeften, o hedefte yürüyor ama yanlış hedef. Hedef çok yanlış.
Peki, çok teşekkür ederim.
Rica ederim, iyi günler, iyi yayınlar.